Sakin sakin. Esenyurt. Ha, Mahmut Tanal nerede? Bu iş Mahmut Tanal'ın işi arkadaşlar. Ben Mahmut Tanal adına soruyorum. Hep beraber soralım. Ahmet Özer burada. Esenyurt örgütü burada. Mahmut Tanal gibi soruyoruz. Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Şişli'de kayyımın ne işi var? Şimdi bu arada bir kez daha buradan sevgili Ahmet Türk'e geçmiş olsun diyorum. Ahmet Özer, Ahmet Türk el ele kol kola iki Ahmet başlatacaklar. Kayyımlardan da kurtulacağız. Terör bitecek, kardeşlik gelecek. Buradan Mardin'deki kayyıma da, Van'daki kayyıma da, Ovacık'taki kayyıma da itiraz ediyoruz. Ama ben beceremedim. Mahmut Tanal'a bir sen nasıl soruyorsun abi şunu? Bir mikrofon götürün Mahmut Tanal'a. Esenyurt'ta kayyımın ne işi var yapacağız. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüklerin partisi. Göreceksiniz, iktidara geleceğiz. Bütün gençlere sözümüz olsun. Vizesiz Avrupa, yasaksız Türkiye'yi getireceğiz. Cimicip, Ahmet Özer, Mahmut Tanal burada. Belki şöyle ilerleyebilir. Bütün Esenyurt şöyle gelin, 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 gelin. Gelin, Seraf Özer'i ezmeyin yalnız. Gelin, gelin, gelin. Cimicip görüyor musun orayı? Evet. Sorun bakalım Esenyurt'ta kayyımın ne işi var?
Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var?
Bravo.
Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var? Esenyurt'ta kayyımın ne işi var?
Alkışlar, alkışlar, alkışlar.
Esenyurt'ta kayyımın ne işi var?
Mikrofonu alalım.
Mahmut Tanal'a, Ahmet Özer'e, Esenyurt örgütüne yürekten bir alkış.
Esenyurt burada, hastanenin yanında.